Merhaba sevgili arkadaşlar. Yine İzmir, Gaziemir Beyaz Evler'deyim. Efendim burada şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, daha da şunlar böyle birbirine iç içe girmiş. Şöyle kökleri kestiğim yerler burası belli zaten. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu güzel bir şekilde getirdim bunu. Şimdi şunu da böyle keseceğim. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ne kadar hoş oldu. Ne kadar güzel oldu. Hiç olmazsa burada bir ağacın olduğu belli oldu arkadaşlar. Buraya piknikçiler geliyor. Diğer türlü yakabilirlerdi bunu. Şuraya ateş koyup burada duvar dibinde. Ama şu an bir ağacın var olduğu burada kesinlikle belli oldu arkadaşlar. Ve bu hayata çevirmiş olduk bu ağacımızı da bakımıyla beraber. Teşekkür ediyorum arkadaşlar izlediğiniz için.